Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kamera açacaktı sanki arkadaş ama açacak.
Açalım.
Hadi bakalım.
Nasıl açacağız?
Aşağıda video var bak. İsminin hemen.
Kamerayı aç yazıyor ama.
Aha.
Tamam, açtım, geliyor mu?
Şurada çıplak bir adam değil mi? Ha, iyi Tamam.
<laughs>
Yok hayır değil.
Ay saçmalama. <clears throat> Bu arada benim sesim bir yerlerden sekiyor ama kimden sekiyor acaba?
Aslında sekiyor da zaten şarkıdan sonra şey oldu. Çok sekmiyor yani.
<chuckles> Şu an merhaba, hoş bulduk.
Aslı merhabalar, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nerelisin?
Ben aslen Muşluyum ama Antalya'da yaşıyorum.
Anladım.
Güzel.
Anladım.
Neresinden Antalya'nın?
Antalya'nın merkezinde.
Neresi? Merkez mi?
Abi sen biliyorsun zaten oraları. Ben Şarampol'de oturuyorum.
Var. Şarampol. Ha güzel. Ben Uncalı'dayım.
Evet biliyorum biliyorum.
Nereden biliyorsun? <laughs>
<laughs> Bu arada yarışmaya katılan ilk görüntü açan kişisin.
Ya benim, efendim? Her şeyin bir ilki vardır. Demek ki bu da
Adam benden güzel giyinmiş. Baksana gömlek gömlek.
<laughs>
Ben pezevenk gibiyim.
Ya.
tabii ama lütfen yani resmi giyindim sizin için. İstiyorsanız şöyle ben göstereyim tabii. Şöyle çok resmi giyindim.
Dur oğlum ne yapıyorsun? Güzeldin. Bütün hava gitti şu anda. Antalya olunca tabii.
Şimdi size parçam başlamadan önce küçük bir konuşma yapmak istiyorum izniniz olursa.
Tabii ki.
Şimdi söyleyeceğim parça zaten hepinizin bildiği, söyleyeceğim türkü aslında hepinizin bildiği bir türkü. Güzel Akdeniz'imizin sayılı sanatçılarından olan Aşık Enes Üstadımızın parçasını size seslendirmeye çalışacağım.
Akdeniz akşamları mı?
Mikrofon olmadığı için kulaklık mikrofonuyla söyleyeceğim. Umarım sesim iyi gelir. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler diliyorum şimdiden.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Susar herkes susar, her yer kural aman. Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş yer geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbim vurmuş gidiyorsan, acıyı diliyorsan, ne de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni dönmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, kara kış gibiyim sobalara. Sözü karıştırdı, çok özür dilerim. Pardon, şuradan baştan almak istiyorum.
<laughs> Olsun olsun.
<laughs> Ya söylerken <laughs> çok gülesim geliyor, çok özür dilerim.
<chuckles> Benim de.
<laughs> Çok güzel. Devam, devam. Çok güzel.
Nakarattan başta alayım. <laughs> Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.